Selam güzel çocuklarım. Nasılsınız? Evet, 26. derse hazır mısınız? Bakalım mı? Hı hı, bakalım. Bu da yine Kur'an'ın yine o güzel mi güzel derslerinden bir tanesi Kur'an öğrenmedeki. Ama bu da öyle zor bir ders değil. El takısı dersi. Elif var, E ve L. El takısı. Yani bu takı nasıl bir takı? Başta olan bir takı. Bakın Elif'in E'si. Sonra burada L, L sesi var değil mi? Harfi. O yüzden cezimde olunca el oluyor. Bu kadar yani böyle sadece ismi el takısı diye bir ders koymuşlar ama sizin zaten bilebileceğiniz bir şey. Sonra neymiş bu? Geldik. Bu L'di ya. Bak bayağı bir uzundu değil mi? Şöyle L, L. Bu bunun takısı. Sonra bu takı da geri buradakinin takısı da. Acaba bu ne? Hatırlıyor musunuz bu kafayı? Hı hı. H değil mi? Noktası da yoksa sadece H diye boğazımızı kısarak yapıyorduk. Sonra geldik geldik geldik. Aa, minderde değil mi? O çok oturmaktan ezilmiş bir minderle. Bunun takısı da onun üstünde ham diu olur. Hadi bakalım bir daha. El, ham, du. Bu kadar. Yani el takısı dediğimiz şey zaten sizin bilebileceğiniz şey. Sadece bazen biraz karışık oluyor ya. Oradan kafanızı karıştırabilir ama zaten böyle tane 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 baktığımız zaman bunu görebiliyoruz. Bakın. Hı hı. Bu neydi? Söyleyin. Hı hı. E'di. Hemen bu neydi? Bakın sadece şu. Hani lam, elif diyorduk ya. Bu lamı. Lam elifte iki tane takı olursa bu lamın, bu da elifin. Tamam mı? Hatta şöyle çizeyim bak. Şu lamın, bu da elifin takısı. Karıştırmamanız için çizdim. O zaman ne oluyor? L ise bu. El, bu da elifti. Lam, elifti ya. E. O zaman evet bu da E. Hemen yakalasın. Er, bu. L, R, bu. L, R, bu. Evet. Şimdi buna bakalım. Önce siz bakalım bir şeyler yapmaya çalışın. Hı hı, okumaya.
Evet, şimdi de sıra bende. Bakalım E sesi sonra gelmiş böyle. L bildiğimiz L. Peki cezmi var. O zaman L diyoruz. Sonra altta bir takısı var. Burada da var. Ama önce bu olduğu için en yakın bunu okuyacağız, tamam mı? Bakalım hangisi? Bu neydi? Ki değil mi? Ki diyoruz. Sonra da bu cimcime gözleriyle bakmış. O zaman T diyoruz, değil mi? Çünkü başka cimcime gözleriyle kim bakıyor? <laughs> Bunun takısı da burada üstte T, B. Hadi bakalım okuyalım. El, ki, te, bu. El kitabu. El kitabu. Evet. Öncelikle siz bakalım. Okuyun önce. Şimdi de sıra bende. E sesi ve L yakaladı. L, G noktası olduğu için. Bu da bunu yakalıyor, Y'yi. Gay, bu. El, gay, bu. El, gay, bu. Evet. Buyurunuz efendim. Şimdi sıra bende. Bakalım aynı mı okuyoruz? E, L'yi yakalıyor. L. Sonra Gu. Bu da R'yi yakalıyor. Gur. E. Asa var. Uzatıyoruz. Nu. Hadi bakalım. El. Gur. E. Nu. El Kur'anu. El Kur'anu. Buna bakalım. Şimdi de sıra bende. E sesi L vardı. Yakalıyor. L. F de ama uzatma arkadaşı var. Elif. F diye uzatıyoruz. Si. G. Uzatma arkadaşı ve asarda ne? Hadi bakalım. El. Fesikine. El fesikine. El fesikine. Şimdi buna bakalım. Evet, şimdi de sıra bende. Bakalım neymiş? E. Hemen upuzun neydi? O zaman L. L. Burada altta olduğu için C uzatma arkadaşından dolayı. H. Hediye paketini kurdalesi demiştik. Sonra Li. Gördünüz mü? Şurada bakın şöyle uzun. Li asar olduğu için uzatıyoruz. Burada da uzatma arkadaşı var. Hiç fark etmez. Okumuyoruz. Bunu geçiyoruz. Ne? Hadi bakalım. L, C, H, L, El cahiline. El cahiline. El cahiline. Evet, buna bakalım. Buyurunuz. Siz önce okumaya çalışın. Şimdi bakalım benimkisiyle aynı mı? E ve L yakalıyoruz. L. Sonra R vardı. Uzatıyoruz ama. R. Sonra L sesi. L. Sonra bakın L direktmen böyle gelmemiş. Bir eziklik var burada. Ezik bir nerede değil mi? Mi uzatıyoruz. Asar var. Ne? El alemine. El alemine. El alemine. Evet. Bakalım. Şimdi sıra bende. E, L'yi yakalıyor. L, K, K sesiydi ama uzatma arkadaşı olduğu için K uzatıyoruz. Fi, Ri, asar var. Ne? El kafirine, el kafirine, el kafirine. Evet. Şimdi ben de E, L yakalıyor. L. Sonra yine dümdüz böyle geçmiyor. Bir sıkışıklık var burada. Ezilmiş minderimiz vardı. Hadi oturmaktan diyorduk. Mü, çünkü bu buna ait. Buna diyemeyiz. Sonra sağ sesi hemen yakalıyor. Mus. Sonra ne yapıyor? Geliyor, geliyor. Li sesi var değil mi? L sesi. Ama öndeki takı bu olduğu için bunu tam altına çizmemişler. Buraya çiziyorlar. Bazen olur. Ama öndeki takı neyse o. Bu önde. Sıradaki takı bu. O zaman sıradaki harf de bu olduğu için li. Sonra bu kafasından tanıyoruz. Hu uzatma arkadaşından dolayı uzatıyoruz. Ne? Hadi bakalım. El, mus, li, hu, ne. El muslihune, el muslihune, el muslihune. Buyurunuz efendim, siz bakın okuyun. Evet, şimdi sıra bende. Bakalım. E, L yakaladı. L. Sonra kafasından H ama noktası olduğu için H uzatıyoruz. H, Si, Ru uzatma arkadaşı ne? El hasirune, el hasirune, el hasirune.
Evet. Şimdi sıra bende. Bakalım. E, L sesi var. L. Sonra yine L direktmen gelmemiş. Böyle bir sıkışıklık var. O zaman mu, F de var ama cezimli olduğu için yakalıyoruz. Müf. Sonra L sesi var. Ama ilk sıradaki hareket esre olduğu için li, hu, ne. El, müf, li, hu, ne. El müf, li, hu, ne. El müf, li, hu, ne. Evet, şimdi sıra bende. E, L'yi yakaladı. L. Yine L böyle değil de yine altında bir şey olduğu için mü sesi olduğunu anladık. Hadi yakalayayım. Müs tırtıktan. T, G, asar var. M. El, müs, T, G, M. El müstakime, el müstakime, el müstakime. Evet, şimdi de sıra bende. E, L'yi yakaladı. L. Yine tabii ki minder var. M. Bu sefer G'in harfi. M. Zu. Uzatma harfi. B. El. Mağ. Du. Bi. El mağdubi. El mağdubi. Evet. E sesi. Burada L ama peki takısı var mı? Takısı yok. O zaman takısız harfi okuyamayız. Peki burada var mı? Evet. O zaman şedde tarağı vardı değil mi? Eddi uzatma var asar. Nu. Eddi nu. Eddinu. Bu sefer fark ettiniz mi? L'lerde cezim yok. Cezim topu değil mi? Evet. Şimdi artık bunu buna bağlamışlar. Bazen de öyle olur. Evet, hadi bakalım. Erra. Bu da H vardı. Errah. Mani. Errahmani. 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 Allah'ın Rahman ismi değil mi? Evet, Allah'ın isimlerinden, Esma-ül Hüsna'dan.
Hı hı. Evet. Şimdi de ben de bakalım. E takısı yok. Okumuyoruz. Geçiyoruz. Ra'da. Hadi bakalım. Erra, hi uzatması var. Asar. Mi. Errahimi. Errahimi. Bu da Esma-ül Hüsna'dan Er-Rahim ismi değil mi? Evet. Buna bakalım. Şimdi sıra bende. Bakalım kontrol benimle aynı mı? E, L okunmuyor. Bakın hiç takısı yok. Hadi bakalım bunu yakalıyoruz. S, C, C demiyorduk değil mi? Kalın bir harfte. C, S, C, Ra uzatma arkadaşı var. Da. Es-sirada. Es-sirada. Direktmen da demiyoruz. Damağımıza vurarak, tamam mı? Evet. Buna bakalım. Yine lam harfinin takası yok. Hadi bakalım. Bundan buna bu şey geçiş yapıyoruz. Et, da, la, le, tu. Bu da la'da uzatma var çünkü değil mi? La, le, tu. Hadi bakalım. Ez-zalaletu. Ez-zalaletu. Şimdi E, L'nin takısı yok. Hemen yakalıyoruz. N. Hatta ne yapıyorduk? Nun ve mim harfinde şeddeli ise burna vererek değil mi? Burnumuzu titreştirerek tutuyorduk. Ennesu. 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 Evet. Buna bakalım. E ne oldu? Yine takısı olmayınca okumuyoruz. Ezza peltek kalın okuyoruz. Ezza li mu uzatma var. Çünkü mimden dolayı. Ne? Ezzalimune. Ezzalimune. Evet. Şimdi de ben de E sa'yı yakalıyoruz. Esa M harfi bakın. Oturmaktan ezilmiş miminder diyorduk. Du. Essamedu. Bak burada hiç uzatmak yok. Essamedu. Essamedu. Allah'ın Samet ismi bu da değil mi? Evet.
E, T yakala. Etti uzatma var. Asar. Nu. Ettinu. Ettinu. Evet. E, şey yakala. Eşey da nu. Eşeydanu. Eşeydanu. Evet. Buna bakalım. E, T yakala. E, T, T. Burada da V ama bunu da yakalayacağız. E, T, V uzatma var. Bu. E, T, V, bu. E, T, V, bu. Hı hı. Evet, şimdi sıra bende. E, S yakala. S, L, M. S, L, M. E, S yakalıyor. S, uzatması var. Yine uzun bir li harfi. Li, ha, ti. Es-salihati. Es-salihati. E, ra yakalıyor. İki kere okuyoruz. Erra, sülü. Erra, sülü. Erra, sülü. Bakın, el takısı bu kadar kolay. Aslında sadece okumak. Ama hep el geliyor ya, bazen şeddeli böyle L okunmuyor. Bunu sadece çok fazla Kur'an-ı Kerim'de olduğu için bunu da gözünüz aşina olması adına böyle bir sayfa hazırlamışlar. Yani bu da kolay bir dersimiz değil mi? Hadi bakalım, Allah'a emanet olun yavrularım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Yine kocaman bir sayfayı siz bitirdiniz beraber. Allah'a emanet olun tekrardan. Hoşça kalın.